Merhaba sevgili Anno bin sekiz yüz severleri. Yeni bölüme hepiniz hoş geldiniz. Bir önceki bölüm içerisinde sevgili arkadaşlar ufak bir gıda yiyecek alanı yapmıştık. Burada şehir merkezimiz kuruluyordu. Birkaç ada keşfettik. Sevgili rakiplerimizi de gördük diğer adalarda. Ben bir karakterimi dolaşmaya yolladım. Bu esnada bir yere de gelmiş Lady Margaret Hunt'ı görmekteyiz. Buradaki ufak adaya gelip konmuş. Uzaklarda bir gemim var. Ta kendi merkezime götürüyorum. Dolayısıyla ufak ufak bir şeyler yapacağız. Şimdi bakınız bir yandan Update Tool ile kimlerin nerede ne yapabileceğini, hangi evleri yenileyebileceğimi görmekteyim ki bu güzel bir durum. Bir yandan yapabileceğim diğer işletmeleri görmekteyim. Bu da güzel bir durum. Ama aynı zamanda bir başka adaya da geçmek istiyorum. Dolayısıyla uygun adalar bakmaktayım. Sizce hangisi olsa tam bilemiyorum. Bütün adayı, bütün haritayı tam dolaşmadık henüz. Ama mesela yakındaki şu ada biraz farklı seçeneklere sahip tatlış bir alan gibi gözükmekte. Yani burada da mesela Clay Deposit varmış. Burada da varmış aynısı. Sanki şu yakına bir şey kursam, buraya bir liman atsam mesela, içeriye doğru insanları yavaş yavaş geliştirsem sanki buradan güzel işler yapacak gibiyim. O esnada tabii benim gariban gemim uzun yolları teperek gelsin. Hızı da bir miktar düşürdüm. Ben bu esnada yeni normal şehrimle ilgileneyim. Bu arada yeni bir ada keşfettiğini söylüyor burası. Oo. Yani şimdi hem büyük gözüküyor bakınız, hem de doğal kaynaklar açısından yeterince efsane bir yer gibi. Yani burası da fena değildi. Ama aynı koşulda şurası da fena değil gibi sanki. Enteresan. Her neyse ben normal yol düşünce şeklime bir devam edeyim. Şimdi bakınız yirmi beş adet çalışana ihtiyacı var şehrin. Bu arada yetmiş dört tane de bundan ilerlemiş. Yeni ada kurabilmek için şu an elimde tek ihtiyaç olan buradaki steel beams. Bunlardan elde etmek, geriye kalanın hiçbir problemi yok. Şimdi o zaman bazı yerleri bir
You reached a new milestone.
Yeni bir bir çağ, sosisler, domuzlar. Çok güzel. İyi. Şık. Peki bu insanlar nasıl işler istiyor? Şimdi bakınız.
Honest work, that's all we ask.
İlk işçiler gelmiş. altı adet, pardon altmış adet artı işçi durumumuz var ama eksi seksen küsürde de mevcut işçilerde problemim var. Sosis yapmak istesem günün sonunda ihtiyacım olan şey kiremit. Kiremit bu adada yapabilir miyim? Aha. Demek ki ada seçimim içerisinde kiremit önemli bir etmen. Kaç yapabiliyormuşum? E ben bu adada bunu nerede yapabiliyorum? Şimdi göz ucuyla kaçırdım ama. Hmm. Tam şurası. Hemen bir matematiğine bakalım işin. otuz saniyede üretiyor. bir dakikada yapıyor. Demek ki bir taneden iki tane yeri besleyebilirim. Böyle arasını da açalım. Buraya gelsinler. Şimdi eksi kırka indi bir anda. Ve eksi seksen beş. Bu arada geldim buraya. Aslan parçası çok iyi.
Attention to the Admiral.
Hemen transfer menüden ve on tane daha şey yapalım. Bir de şurayı bir dolaştırayım. Eğer burada da farklı bir ada olmazsa artık şu ikisi arasından seçim yapacağız. Ama dediğim gibi burası biraz daha ufak olmasına rağmen bana daha fazla gıda imkanı veriyor. Dolayısıyla burasını seçmek makul olacak gibi gözükmekte. Şimdi zamanı normal hızlı yapayım. Oraya kadar bir gide dursun. Hemen insufficient workers diyorsa, workers diyorsa hemen şuradan kopyalayalım. Buraya insanlar gelip yerleşsin.
Honestly, I'm disgruntled.
Yavaş yavaş geliyorlar.
It's what we're in it for.
Burayı birazcık daha ihtiyaçlarıyla karşıladığımız zaman da sanki tam dolacak. Ama şöyle bir şey yapsam.
Burayı da aldığımız zaman artı yirmi temiz ama bir sürü e, normal işçiye ihtiyacım var. Buraya koyalım. Ada nüfuzum son sürat arta dursun. Bakınız bazı yerler şu an blueprint modunda, yerleşkeler yapıldıkça olacak gibi gözüküyor. Bayağı bir kişi sıkıntıda. Tır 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 buraya doğru gidiyor. Ama ben bu adaya yerleşeceğim arkadaşlar. Burası bana daha makul gibi geldi. Çünkü sırf burada gözüken kürk, biber, ups, mayaydı.
Her Majesty leans on me to detain any who defile her sovereign law, including you.
Bunlarla ilgili şeyler var. Demir, coal, kömür, zinkorium, limestone. Buradan sanki güzel bir inşa yeri yaparız. Oh, burada da
It is not my job to know their crimes, only to find a fitting
bazı taleplerini görüyorum insanların. Bunlardan sunuyormuş, bunlardan da alabilirim diyor. İyi. Bunlar bana gelecekte ticaret yerleri için fikir versin. Şimdi gemim
Attention for the Admiral.
I feel it reflects the times.
neymiş? Yeni bir gazete.
Really, entirely marvelous to meet you.
New company takes root. Happiness and light.
And that we may show truth, or, or anything, actually, in my no changes.
İşçi problemimiz var diyor. Yasa, yayınla abicim.
Really?
Build trading post.
I too hope to publish truths I can be proud of.
Yapıyorum ulan seni buraya.
Flagship ready for order.
The city has grown more beautiful.
Çok güzel. Şimdi burası bomboş.
Workforce shortage.
Attention for the Admiral.
Rindhoven'da problemler var. Şimdi şuraya bir geri gelelim. yüz on işçiye daha ihtiyacı var Rindhoven'ın. Çünkü öbür türlü her, herhangi bir şey yapamayacak.
There are enough of us.
Ama hani baktığımız zaman iyi. Bazı yerleşenler var. Çok güzel. Hemen blueprintlerimizi gerçekleştirelim. Bakın şuradan birazcık zor bir ulaşım var artık daha öte noktalara doğru. Bu esnada da şurada sadece beş tane tahtaları var bunların. Buradaki beş tane tahta yerine burası da kendisi normal üretimini yapsın diye ne yapacağız buraya? Tamam.
Anlama geliyor. O kadar ağaç dikeceğini söylüyor sanırım. Usta gelsin. Buraya kadar. Hemen şuradan gidelim. Tam burada şöyle garip bir iki milimlik yan çevirme yaptık. İyi. Burası da böyle yavaş yavaş dola dursun. Buradaki insanlar yok.
We need more farmhands.
Kritik şeyler. İşçi ihtiyacımız falan var diyor. İnsanlar çıkıyor yavaş yavaş buradan. Çünkü henüz bir marketleri yok. Buradan gelenlerle market yapacağız. Gelin bir de diplomasi çevremize bakalım. Şimdi neler var, neler yok hep beraber gelip göreceğiz sevgili arkadaşlar. Ee, yeni adaya yerleştik. Gayet güzel. Mesela şu George Smith'le bir actions yapsak ne olur? Övme olasılığım var.
Know a few what turn to factory work, hands mangled in machines. I'll stick with me scythe, thank you.
Anlaşmalar yapabiliriz. Trade right'lar vesaireler. Şu an very unlikely diyor. Pek bir şey yapamayız. Ben bunu bir övmeyi deneyeyim bakayım.
Seems I've struck lucky.
Güzel. Aynısını King için yapalım.
I drop my weaving like Mulan and take saddle to this black mountain of business. I can only... It is a pretty picture.
Biraz övelim. Şöyle heh, kendisiyle diyeyim ki hani bir ticaret hakkı yapalım. Payment dört bin beş yüz para henüz yapayım kız senle.
With such connections, may I meet... Ex-
You have a conscience.
Sevdi bizi.
A closely knit circle, aren't we?
Lady Margaret Hunt'la da hemen şöyle bir övelim kendisini.
No.
Hiç hoşuna gitmedi. Gördüğünüz üzere rakiplerimizle aramızda askeri olarak üstün olsam da ekonomi açısından bu tokatlıyor.
Teaching was hard, but I learned twice as much as the kids.
Ekonomi açısından da bu tokatlıyor.
I lost interest when they promoted me.
Hepsi bizi ekonomi açısından tokatlıyor. İyi. Ama olsun. En azından şimdilik temel bir şey yaptık. Hemen buradan hemen buradan bunları almış bulundum.
Flagship at your service. Flagship ready for Orders.
Buraya gitsin. En azından bu gelir gelmez mesela. Ben buraya da bir, ben şöyle bir marked plots'ımızı da açtığım koşulda güzel olacak. Böyle bir yere bir atsak. Şu genişlikte atsak. Buraya da böyle yerleşim yapmak istedi canım. Mallar geldiğinde bu burada devamı gelir. İyi. Durum fena değil. Şimdi burada hala gördüğünüz üzere bir miktar işçi problemimiz var sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla yeterli kişiler gelmiş.
You's like part of the family.
Buralara da bir miktar geliyorlar yavaş yavaş. Ki bu güzel bir geri bildirim. Oh. Neyse, buraya yeterli mal gelsin. İlk önce bunu yapayım, sonra diğerlerini yapayım. Burası en azından ilk üretimlerini yapmış bulunsun benim için. Tahta işinden sonra buralara bir de gıda vesaireyi ayarladığımız zaman güzel olacak. Rindhoven. Tauranx'mış. Quaint Settlement. Quaint Village. Fena değil durum. Şimdi normal hızla aka dursun bu. Hmm, peki. Bu taraf şu an bricks üretebiliyor mu? Hayır. Niye? No warehouse in the range.
What kind of town don't have a warehouse?
Hmm. Hemen o zaman bunlara da bir destek yapalım. Small warehouse diyelim. Tam bu bölgeye. Gelen gelsin abicim. Şunlar gelsin şöyle birleşsin. Şunlar gelsin şöyle birleşsin. En azından temel bir şekilde dolsun.
Be there.
Buraya geldik.
Attention for the Admiral.
Hemen bu noktada ben buraya yeterince malı bir vereyim. Marketleri olsun. Bir de buranın da bir temel ölçekte gıdası olsun değil mi arkadaşlar? İnsanlar balıksa balıklarını yesinler tamamen. Hiç problem değil. Şimdi otuz dört kişi yavaş yavaş buraya yerleşecek ve biz bunları toplayacağız.
Tamam. Burada gelip böyle
Workforce shortage.
oluşmaya devam etsin. Critical Workforce diyorsun.
We're taking every care.
Ama buraya da yavaş yavaş geliyorlar. elli kişiye ulaştığında bu ihtiyaç açılacak.
New orders?
Tamam. Şimdi ben buradaki adaya geri götürttürebilirim bunu. Burada normal işçilerimiz var. Bakınız şurası gibi tatlış da bir alanımız var. Gayet güzel. Market gibi marketim. Buraya baktığımda evet hala bir altı kişilik açıktan söz etmekte bana oyun. O zaman tam şuraya insanları yerleştiririz. Hızlı bir şekilde altı kişilik açığı kapatacağımı düşünüyorum. Workload'lar. Bunlar buradaki üretim şeylerine devam etsinler bir miktar daha. Ama sanıyorum ki bunlar sayesinde buradaki çiftlik bölgem içinde şu sosis zincirine bakalım. Bu bir dakika bunu yapıyor. Bu da bir dakika, yani birebir. otuz, elli, seksen kişilik bir iş gücü. Hım. Hım. Burada bir görev varmış. Buna ilgilensem mi ilgilenmesem mi henüz tam kestiremedim. Buna daha sonra ayrıca bakabiliriz. Biraz bekleyebilirler elbet. Aynı zamanda ufak liman binaları yapma şansım da olabiliyor tabii burada. Burayı da şöyle ben birleştireyim de şey olmasın. Bakınız artı yirmilik kişi var. Ben şöyle sanırım buradaki yeni yaptığım yerler doluyor. Bunların sayısı artıyor. O zaman kontrollü bir şekilde bir, iki,
You reached a new milestone.
support down seviyesine yükseldi. Gayet de güzel bir durum. Demek ki burayla daha farklı ilgileneceğimiz işler olacak. Öbür tarafa da yoğunlaşacağız birazdan. Hatta bir bakalım.
Workforce shortage.
Burası hala ne diyor? Benim birazcık daha çalışana ihtiyacım var diyor. Hemen arkadaşlar Burada şöyle alırız. Buradaki çalışanların da ihtiyaçlarını böyle kademe kademe tamamlarız. Bazı yerlerde mesela çiftlik yeri olabilir. Burası tamamen baktığımızda ya yeterince büyürsek burada farklı işler de yapabiliriz. Yine kırk üç kişiye ulaştı ihtiyacım. Bu arada burası da yavaş yavaş geliyor. dört olsa altı kere dört yirmi dört kişi gelebilir. O zaman gel bakalım. Seni de biz buraya atalım. Demek azalıyorsun. Bize biz bir sürü şey yapıyoruz. Buraya da daha fazla kişinin gelip taşınması lazım ki ihtiyaçlar dengeli bir şekilde olsun. Ama bakınız. Buradaki Fire Station buralara tam bakamıyor. Marketimiz tam ilgilenebiliyor. Pub'un da tam ilgilenebiliyor. Hmm. Bu insanların hiç inançsal problemleri yok mu bir yerlerde? Church tabii ki var. Bir yere de böyle güzelinden de bir church tıkarız sonra, mesela şurada olur. Tam şöyle nehrin dibinde olur mesela, güzel bir manzara. Veya şurada etrafına parklı bir şey yaparız. Aslında bir tane böyleli yere sığıyor gibi. Mi? Sığmıyormuş. Böyle geniş bir alanı yaparız. Maksat biraz da güzel bir şey olsun. Yani her şeyi daraltmayalım tamamen. Şimdi güzel şeyler yaptık aslına bakarsanız. Bir sonraki aşamada artık buralardaki üretim yerlerini birazcık daha dengelemeye çalışabiliriz diye düşünüyorum. Bir tane daha yapalım. Burası da yavaş yavaş kendisine gelmeye başlasın artık. Insufficient workforce diyor. Ama bir sonraki bölümde yapacağız. Evet arkadaşlar, buraya kadar izleyenlerin abone olmasını umarım. Umarım olursunuz. Böylece yeni videolardan haberdar olursunuz. Ama bir yandan da hani işin şaka kısmını bırakırsak fena olmayan ilerlemeler yaptık. Bir sonraki bölümde daha farklı ticaret işleri yapabiliriz. Ama bir yandan da herhalde şuradaki şeylerden, korsanlardan kendimizi iyi kötü korumamız lazım.
Workforce shortage.
Evet, ben ikotify. Hepinize izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Hızlı gelişmemizin faydasını görecek miyiz, göremeyecek miyiz? Hep beraber göreceğiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bye bye.